Evet, şu anda ONEP'te Bella Hadid ameliyatını izliyoruz. Hocam biz Bella Hadid ameliyatı diyoruz. Hastalarımız da çok seviyorlar, iyi bir örnek olduğu için. Ama Bella Hadid ameliyatını tıbbi olarak anlatır mısınız bize?
Şimdi hastamızın ameliyatı aslında endoskopik bir yüz germe ameliyatı. Şimdi endoskopik yüz germe ameliyatı nasıl yapılıyor? Herhangi bir yüzün görünen bir yerinde kesi olmuyor. Saçın içinden bakın şuradan küçük bir kesiden iki, iki buçuk santim kesiden girip yüzün tüm bu alanını çizdiğimiz yerlerin hepsine e, müdahale edip buradaki sorunları çözüyoruz. E, endoskopik şakak germe, endoskopik alın germe, endoskopik orta yüz germe şeklinde üç aşaması var.
Hocam aslında basit bir kaş germe gibi bir ameliyat değil. Bu bayağı komplike bir ameliyat. Herhangi bir neşter, bıçak kullanmadan endoskopi yardımıyla yapıyorsunuz. Bu herhalde yüz germedeki riskleri, e, tamamen elimine eden bir şey.
Tabii kalıcı bir işlem sonuçta bir yüz germe ameliyatı. E, tek fark bu işlemlerin kesi olmadan tamamen e, endoskopla yapılması.